Merhabalar, ben Tuna Özsoy. İstanbul'dan sponsor olmayan bir kaykaycıyım ve bugün siz arkadaşlarıma Pop Shove It hareketinin nasıl yapılacağını öğreteceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuna Özsoy. Bugün sizlerle bir kaykay videosuyla birlikteyim. Skatepark'taki arkadaşım Uygar'a pop shove it hareketini öğreteceğim. Kendisi gel Uygar. Kendisi shove it yapabiliyor. Nollie shove it yapabiliyor. Anlatsana neler yapabiliyorsun?
Shove it, fake shove it, e, nollie frontside shove it, fake frontside shove it.
Yani kısacası neredeyse her şeyi yapabiliyor shove it'lerle ilgili. Şimdi onu birazcık daha üst seviyeye getirip pop'lı bir şekilde yüksek bir shove it atmak istiyor. Gayet haklı bence bu isteğinde. Çünkü shove it'ler benim en sevdiğim hareketler neredeyse. Yüksek yaptığım zaman mükemmel hissettiriyor. Ağır çekimlerde ben birazcık video çektim. Onları ben anlatırken videonun üzerine koyacağım ve siz de daha iyi bir şekilde görebilirsiniz. Uygar'a da e, canlı olarak burada bir skate support yapıyor. Hani Braille Skateboarding. Onun Türkiye versiyonu kaykay desteği diyelim buna. on dakika falan içerisinde bakalım Uygar yapabilecek mi? Daha önce denediğini gördüm ve gayet yakın aslında. Ben şimdi onun ufak tefek kusurlarını e, yorum yapmaya çalışacağım ve onu öğretmeye çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Önemli olan burada öğrenip öğrenemeyeceği değil, e, nasıl aşamalardan geçtiği ve nasıl onu düzeltmeye çalışacağım. Siz de eğer shove it hareketini öğrenmeye çalışıyorsanız, pop shove it yapmak istiyorsanız bu videodan faydalanabilirsiniz. Kendi hatalarınızı belki bu videoda bulup öğrenebilirsiniz. İstersen şimdi lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Uygar, birazcık bana bir shove it gösterebilir misin? Fakie shove it deniyor. Fakie shove it arkadaşlar. Fakie front shove it. Yani gördüğünüz gibi kendine güveni oldukça var. Bunları landleyememiş olması yapamadığı anlamına gelmiyor. Daha önce Game of Skate oynarken defalarca gördüm yaptığını. Siz eğer henüz bu basit hareketleri, yani basit derken bir önceki seviye hareketleri yapamıyorsanız pop shove it'e geçmenizi önermem. Hatta kısaca şurada bir shove it'ten bahsedeyim. Pop shove it'ten önce öğrenmeniz gereken hareket shove it arkadaşlar. Ayak pozisyonu ollie'de mesela şöyleyse ben birazcık da ön ayağımı şöyle tutuyorum ama siz kişiden kişiye değişebilir. Ee, pop yapmayacağımız için kaykay yani şu havalanmadan döneceği için şey yapmam gerekiyor. Kaykay o havadaki yüz seksen derece rotasyon hareketini ufak bir hareketle, bilek hareketiyle vermem gerekiyor. Onu da şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Ayağınızı ollie'de böyle koyuyorsanız bunu da birazcık daha öne koyup parmak uçlarınızla, baş parmağınızla ayağınızın burada köşeyi hissedip çekeceksiniz ve böyle e, landleyeceksiniz. Aslında oldukça basit bir hareket. Ollie'yi öğrenmeden önce bile yapabileceğiniz bir hareket. Öncelikle bunu pratik aşamalarında böyle yerde bir ayağınız yerde bir şekilde şöyle landlemeyi deneyebilirsiniz. Daha sonra olduğunuz yerde deneyin. Yani bu hareketleri olduğunuz yerde de çalışabilirsiniz. Sonra giderken çalışın. Şöyle gayet basit bir şekilde atıyorsunuz. Hiç ollie yapmaya, kaykayın kuyruğunun yere çarpmasına gerek yok. Sonra bunu giderken de yapabilirsiniz. Böyle bir arkadaşlar hareket. Oldukça kolay. Bunu yaptıktan sonra bunun da tabii aş- aşamaları var. Ben basamaklarını daha önceki videolarımda açıklamıştım. Onu hemen yukarıya koyuyorum. Onu öğrendikten sonra artık pop shove it hareketine geçebiliriz. Pop shove it hareketi nedir?
Şeklinde bir hareket arkadaşlar. Hareketin temizliği şeye göre değişiyor. Ne kadar yüksek attığınıza göre, yüz seksen derecelik rotasyonu ne kadar düzgün verdiğinize göre. Çünkü mesela bazen atıyorum mesela böyle döndü, şöyle döndü. Ben sonra ufak bir düzeltme yapıyorum. O hareketin temizliğini birazcık azaltmış oluyor. Ama bunlar zaman içerisinde kaya kaya, hareketi ata ata geliştireceğiniz şeyler. Başlangıçta birazcık kirli olabilir. Saçma sapan şeyler olabilir. Şimdi bunlardan bahsedelim. Uygar gel sana. Ben sana ilk başta hareketin teknik detaylarını anlatacağım. Hem izleyici arkadaşlarımız da görmüş olurlar. Sen de bunları uygulamaya çalış. Şimdi ayak pozisyonunda ön ayağına pek karışmıyorum. Ön ayağını böyle koyan var, böyle koyan var, böyle koyan var. O önemli değil. Ben yüksek bir pop shove it atabilmek için birazcık vidalardan geride tutuyorum ayağımı. Bilmiyorum herkes de böyle mi? Mesela böyle yapıp da yüksek pop shove it atamıyorum. Diğerinde şey oluyor. Kaykayın ortasında olduğu için buraya basınca kaykaya havalanmak için daha fazla yer vermiş gibi hissediyorum. Bilmiyorum herkes de böyle mi? Sen istersen benim dediğim gibi yapmaya çalış. Ayağını şöyle koyuyorsun, ön ayağını. Arka ayağında normal shove it atarken böyle parmak uçlarımızı hissediyorduk ya, böyle değil bu sefer. Bu sefer ollie gibi zımparada böyle tutuyorsun. Ve yere doğru ve kendine doğru bir çekme hareketi yapıyorsun. Yani ollie'de sadece yere doğru yapıyorduk ya arkadaşlar. Bunu da yere doğru yap ve çek. Bu da ne işe yarıyor? Eğer ayağım burada olsaydı, parmak uçlarımla köşeyi kavruyor olsaydım kaykay havada saçma sapan dönebilirdi. Şimdi dönmedi ama bazen böyle varial kickflip'e falan dönebiliyor. Şöyle şeyler olabilirdi. Bunu istemiyoruz. O yüzden ben kaykayı arka ayağımla kontrollü bir şekilde poplayacağım. Yani şu ortadan tam böyle düz bir zeminde hissedermiş gibi şekilde poplayıp geri yakalayacağım. İlk aşama bu. Arka ayağının kontrollü bir şekilde poplaması. İkinci aşama da arkadaşlar catch. Yani hareketi havada rotasyon tamamlayan kaykayı gördüğünüz zaman ön ayağınızla catchlemeniz lazım. Çünkü arka ayak şu an kuyruğa vurdu ve kaykay dönüyor. Arka ayak geride. Sonra ön ayağınızla bunu yüz seksen derece dönmüş board'u yakaladıktan sonra arka ayak bir milisaniye sonra geliyor. Bunlar saniyenin onda biri sürede oluyor ama eğer kafanızda da böyle tutarsanız daha iyi yapabilirsiniz. Yani tak tak şöyle catchleyeceksiniz. Şu şekilde havada bu olacak. Ve bu da buradan daha sonra gelecek. Yani şimdi sen de şey göstermek istiyorum Uygar. İlk pratik aşamalarından bir tanesi ayak pozisyonunu falan doğru yaptıktan sonra poplayıp tek ayakla catchlemek. Ön ayakla ve bak catchlediğim yerde vidaların orası, yani burada falan catchleme. Olabildiğince önde catchlemeye çalış bakalım nasıl olacak. Durduğun yerde yapabilirsin. Gayet iyi bak, vidalardan catchlemeye çalış benim dediğim gibi. Şeklinde. Güzel, şimdi bunu yüksek popla yapmaya çalış. Kuyruktan şu ses duyalım. Mükemmel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Uygar gayet başarılı bir şekilde yaptı. Birkaç kere daha tekrar et. Özgüven kazanman amacıyla.
Gayet iyi. Şimdi bu ne işe yarıyor diyeceksiniz arkadaşlar. Ön ayağımızla catchledikten sonra arka ayağımızı yere basıyoruz. Bu bize özgüven verecek. Da, zaman içerisinde bir süre sonra beyin diyor ki aa ben bunu ön ayakla yapabiliyorsam, güvenli bir şekilde gitmeye devam edebiliyorsam arka ayağa da koysam ne olacak bir şey olmaz. Diğer türlü direkt iki ayakla inmeye çalışırsanız korkabilirsiniz. Bu da sizin hareket yapamamanıza sebep olabilir. Uygar birkaç kere daha ön ayağınla şey yap, iyice özgüvenin artsın. Tamam. Gayet iyi bence. Gel istersen biraz daha burada yap. Ben orada çok yaparım. Heh. Bu rotasyonu olmaması için de ön ayağınızı kaykayı arkadan patladıktan sonra kaykay şu şekilde yükseliyor arkadaşlar. Ön ayağınızla bunu böyle catchleyebilirsiniz. Böyle durduracaksınız kaykayı. Yani ön ayak bunun dönmesini bekleyip de üzerine düşmeyecek. Ön ayak burada bir sabit bir şekilde bekliyor. Paplanan ve yükselen kaykay dönüyor bile olsa ön ayağıma çarpıp düzelebiliyor. Sonra bunu catchleyip sonra arka ayağa koyuyorum. Yani ön ayağı birazcık havada kaykayı kontrol etmek için kullanabilirsiniz böyle. Bence mükemmel. İstersen yavaş yavaş arka ayağa koymayı denemeye başlayabilirsin. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de Uygar'da elimize bilekliklerimizi taktık. Çünkü yeni bir hareket öğrenirken geriye düşüp de elimizi sakatlamak istemiyoruz. Siz de olabildiğince kendinizi korumaya alabilirsiniz. Kask, dizlik, dirseklik hepsini takarak daha özgüvenli hissedebilirsiniz kaykayın üzerinde. Zaman içerisinde bunları çıkartacaksınız isterseniz veya her zaman takabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Güzel bak, arka ayakla indim. Ön ayak çünkü korktu. Ön ayağını da şimdi koymaya çalışırsan bence olacak. Oh! Oldu. <laughs> Bu arada arkadaşlar bence oldu. Şimdi yavaş yavaş Uygar bu tekniği düzeltmeye çalışacak. Zaten Uygar bayağı yakındı bu hareket yapmaya. Yavaş yavaş şimdi daha da temize çekeceğiz.
Ön ayağımla havada catchleyemiyorum kaykayı.
O zaman içerisinde olacak. Bak yaptın işte. Papa öyle bir vur ki yerden kaykay seksin ve dönerken yükselerek dönsün. Sonra ön ayakta yakalım. Oo, gayet güzel, gayet güzel. Bravo. Şimdilik bu altmış sayalım ama ben daha temizini atabileceğine inanıyorum. Bakalım. İlk pop shove it'in altmış oldu galiba. Güzel. Nice. Tekrar. Yaparız.
Çok patlayamıyorum. Sen de sen de
Ya normal ollie yapıyormuş gibi düşün. Sadece ollie yaparken ayağını geriye doğru çektiğini hayal et.
Aa, güzel.
Ah, biniyordum. Biraz daha zıplamam gerek.
Birazcık dizlerini kendine doğru çekebilirsin. Kaykayı gör gözlerinle ve ön ayağına geçirdikten sonra arka ayağını üzerine. Bir de shuvit hareketlerinde arkadaşlar, bilmiyorum herkes de böyle mi? Ben birazcık daha ileri atlıyorum. Mesela kaykay burada ya, hareketi yaparken o rotasyon olduktan sonra kaykay bir yirmi santim on santim kadar ileride düşüyor. Bu yüzden hareketi mesela ben burada patlıyorsam şuraya doğru zıplıyorum. Catchlemeyi burada yapmış oluyorum. Mesela şu çizgide göstermeye çalışayım. Bu çizgide patlayacağım arkadaşlar. Kaykay bakalım havada nereye doğru yön değiştirecek. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir yirmi santim ileri kaydı. Bunu hayal ederek zıplarsanız kaykayın üzerine binme ihtimaliniz daha yüksek olur. Yoksa ben burada patlayıp tekrar buraya düşersem kaykay burada olacak, ben burada olacağım. Uygar'da birazcık onu gördük. Şimdi Uygar birazcık daha ileri doğru zıplayarak yaparsan belki olabilir. Güzel, gördün mü? Bak yakın oldu.
Evet.
Bu daha yakındı. Nice. Bravo, bravo, bravo. Oo!
Ah, pap patlasaydım.
Patlasaydın mükemmel olurdu. Nice.
Üstüne biniyorum.
Bunu biliyorsun artık o kısmı. Biraz daha hızlı patlayıp catchlediğin zaman zaten sen olacak. Evet, çok güzel patladın.
Ah, oluyordu, oluyordu.
Çok güzel. Yes. Bence oldu.
Ben
Daha iyisi yapabilir miyim? Tamam, daha iyisi yapabilirim dedi ama ben bunu saydım. Of. Sen nasıl abi? Yes!
ah, oluyordu ya.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Ah.
Olacak olacak hadi. Arka ayak motion'u da çözdükten sonra şimdi dizini bir araya koy ve yap. Hey!
Ah.
Birazcık daha arka ayağını kendine doğru çekmeye çalış. Tam yüz seksenden doğru.
Ah.
Mükemmel, çok iyiydi. Ön ayağın kayması olacak. Tamam, birazcık daha yavaşlayarak deneyecek. Oo! Oldu.
Kalktı mı?
Bence kalktı. Yavaş gittiği için birazcık durarak oldu ama sonuçta hareket tamamlamış oldu. Bundan sonra yapması gereken sadece hızlandırmak. İstersen biraz daha dene. Helal. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi.
Hadi Uygar.
Hayal et zihninde. Hareketi yaptığını hayal et. O videoyu izliyor gibi ol. Sonra o videoyu gerçekleştir. Çok yavaş gidiyorsun. Yavaş giderken daha zor.
Tamam.
Oo! Hadi hadi hadi. Biraz daha hızlan yaparsın. Son üç deneme hadi. Yaptın yaptın. Yapamadın, video böyle kapatıyoruz. Helal! İşte bu, işte bu, işte bu sayıldı.
Güzel.
Çak. Gel. Gayet güzeldi bence. Ne düşünüyorsun Uygar? Bu hareket hakkında öğrenmeye çalışan arkadaşlarımıza ne gibi tüyolar verebilirsin? Çünkü yeni öğrenen birisi başlangıç seviyesindeki arkadaşlarına daha iyi bence yardımcı olabilir. Ben de senden bir şeyler duymak istiyorum. Mesela korkmamaları gerektiğini söyleyebilirsin belki.
Evet.
Bak yarım saattir deniyoruz, hiç düşmedi daha.
Korkmadan korkmadan ileri zıplayabilirsiniz.
Kötü bir şey yaşamadı. Hı hı.
Kesinlikle bir şey yok. Sadece e, böyle düşmemeye dikkat edin.
Hı hı.
Bacaklarını biraz daha açın. Vidalara düşün.
Güzel, dengeli bir şekilde aynen vidalara düşsün. Arka ayak hakkında nasıl bir yorum yapabilirsin?
Arka ayak
Şundan bahsettik birazcık.
arka ayağa
Shove it'ten ne farkı var senin için? Ayak pozisyonları falan.
e, sadece biraz daha şöyle patlıyorum.
Tamam, gayet iyi.
Ayağımı yere vuruyorum ve shove it de aynı.
Aynen ayağınızı
Sadece biraz daha bacaklarını kendime çekip patlamam gerekiyor.
çok güzel. Mesela normalde shove it'te biz ayağımızı şöyle koyardık ya. Bunu da birazcık böyle koyup çekerek şey yapıyoruz. Şimdi kameradan yapamadım ama. Basit bir hareket yani. Kickflip falan hareketinden önce öğrenebileceğiniz gayet eğlenceli. Rampalarda falan da yapabileceğiniz. Ben videonun başına ve sonuna koyacağım zaten. Bu hareket daha önce büyük rampalarda falan da denemişliğim var. Onları da birazcık koyarım. Böyle arkadaşlar. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Burası da Metropol Skate Park. Bu arada merak edenler varsa Metropol A V M'nin hemen dibindeki ufak ama tatlı, güzel şey öğrenebileceğiniz bir skate park. Videoda yardımcı olduğu için Poyraz'a da teşekkür ediyoruz. Kamerada bayağı yardımcı oldu. Sağ ol Poyraz. Sen de bize bir ollie yap bakalım. Gayet iyi, işte bu. Poyraz da arkadaşlar yavaş yavaş ilerleyecek. Ona yardımcı olmaya çalışıyoruz burada. Buraya gelin, bizimle birlikte kayın. Siz de bir şey öğren öğrenebilirsiniz. Uygar geçen yıl ollie yapamıyordu. Şimdi bakın güzel güzel pop shove it'lerini yapıyor. Rampalardan kayıyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda PlayStation üçün üzerine kaykay trucklarını monte edip onunla burada kaykay yaptım. Onu size paylaşacağım. Çok güzel video oldu. O videoda da bir sürü arkadaşlarımla birlikte o kaykayı denedik. Onu kaçırmak istemiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Teşekkürler Uygar videoya katıldığın için. Ve teşekkürler Poyraz. Bay bay.